Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel, oyun kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Hayatınızda hiç bir uçağa bindiniz mi? Eğer binmediyseniz bugün sizinle birlikte uçuşa geçiyoruz. Bugün Hyper Hostess adlı bir oyun oynayacağız ve ben bir hostes olacağım. Bakalım benden bir hostes olacak mı, hep birlikte göreceğiz. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olduysanız ve beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde uçuşa geçiyoruz. Sanırım bu abla biziz. Yılın en iyi hostesi mi? <gasps> Bence yılın en iyi hostesi biz olabiliriz, değil mi? Yılın en iyi hostesi bu abla mıymış?
Yılın hostesi benim canım. Bunu hayal dahi etme dedi bize.
Niye etmeyecekmişiz? Gayet de yılın hostesi biz olabiliriz. Sanırım şu an ilk düşmanımız belli oldu. Bu hostes abla. Ama hayal kurmaya hakkım var. Sanırım haklısın mı demeliyiz. Tabii ki de hayal kurmaya hakkımız var. Bizim adımız Emma'ymış. No! Yok! Aha, ana şuna bak şuna. Ağlama kız ağlama. Ağlayarak kendi kendimize yılın hostesi olacağımıza söz veriyoruz dedik. Evet, söz veriyorum. Yılın hostesi biz olacağız. O ablaya da gününü göstereceğiz. Benim ayağıma basmak ne demekmiş göreceksin sen, gör. Oyun daha yeni başlıyor. Hadi bakalım. Aha, uçak havalanıyor terminalden. Uçağımıza giriş yaptık. Biliyorsunuz ki uçaklarda ekonomik ve first class adlı bir kategori var. Ekonomide fakirler uçuyor. First class'ta zenginler uçuyor. Biz şu an ekonomik class'tayız ve uçakta birinci ayımız. Please turn your electronic devices. Lütfen elektronik aletlerinizi kapatın diyor. Evet, kapat dedik çocuk. Yavrum vallahi hepimiz uçarız. Kapat dedim. Çocuğa tabletini kapat mı demeliyiz yoksa sağır mısın demeliyiz? Sağır mısın demek çok ayıp. Biz yılın hostesi ödülünü alacağız. O yüzden kapatır mısın yavrum? Hı? Turn off your tablet. Lütfen yavrum. Hadi. Ama ben Game of Thrones mu izliyorum dedi. Ama izleyemezsin yavrum. Kalkıştan sonra başla. Olmaz. Vallahi düşeriz bak, uçaktan düşeriz. Hepimiz ölürüz. Olmaz.
Olmaz, ben şimdi izlemek istiyorum.
Bak gel de dövme. Sonra neden yılın en iyi hostesi ben olamadım? Evladım kapat diyorsam kapat. Lütfen beni zorlama. Lütfen kapat. Ana elinden tablet aldım. Vallahi. Hii, bize küfür etti. Aha geldi yılın hostesi. Joe Hostess. Bunun adı Joe Hostess'miş. Bana bak Joe. Seni bir pataklarım. Joe bize diyor ki
Bunu yapmaya hakkı yok, çabuk tableti geri ver.
vermiyorum. Ha, vermiyorum. Ama kapatmıyordu. Özür dilemeyeceğim tabii ki de. Kapatmıyordu ablam. Joe. Onun da değil ama uçuş kurallarını çiğneyemezsin. Bak Joe. Joe. Biz şu an stajyeriz ya. Stajyerlikten kabin ekibine girmeye çalışacağız. Şu an stajyerliğimiz bu kadar dolmuş. Evet sayın yolcular. Passenger. Excuse me. Affedersiniz, bu sapık bana bakıp bakıp duruyor diyor. Abla ben oradan bakınca ahlak bekçisine mi benziyorum? Ne yapayım? Kendi işini kendin hallet ya. Sonra ben kovuluyorum uçuştan. Seni pilota rapor edeceğim mi diyeyim bu yolcuya? Kel adama. Yaşlı yaşından başından da utanmıyor. Şuna bak pis sapık. Yoksa efendim lütfen kendi işinize bakın mı demeliyim. Gidip şikayet edeceğim. Yapacak bir şey yok. Oh no!
Ben bir kedi sesi duydum. Galip'ten sesler duymuş olmayasın. Ha? Torunun yaşındaki kızlara bakıp bakıp duruyorsun. Ne demek istiyor? Ha? What do you mean? O bir kedi besliyor. Ana, şu elinde tuttuğu şeyin içinde kedi mi var acaba? Uçağa gizlice kedi mi soktu acaba bu? Bu uçuşta evcil hayvanlara izin verilmez mi diyelim yoksa bu doğru mu diyelim? Bu doğru mu? Bu doğru mu abla? Çıkar elindekini. Hayır, o yalan söylüyor. Abla o zaman elindekini göster. Bebek mi saklıyorsun? Ne yapıyorsun kundakta? Boşluğu kaldır. Hani bakayım. Kaldıralım. <gasps> Ana. <laughs> Abla herhalde yanlışlıkla senin kucağına koyuldu o kedinin. Bu şaşkınlık niye? E biz uçuşa geçtik. Bu kediyi ne yapacağız? Kedileri nereye götüreceğiz bunu minna? Minnar, mırmır. Evet. Bu ne oluyor? Kusacak. Ay ay ay, kusma kusma. Kocaman elli. Ne bu koca ayak, koca el. Nasıl bir el ya böyle? Ay, kusacağım diyor. Sana hemen ben bir torba getireyim, dur. Neremden çıkardım torbayı da? Herhalde saklıyorum. Abi ne kustum be. <gasps> Acil durum, acil durum. Ne oldu ekonomi klasta? Pilot bey. Pilot kalp krizi geçiriyor. <gasps> Çabuk çabuk çabuk. Allah. Bunu nereden bulduk hemen biz ya? Vallahi öldü pilot. Anam, anam. Bu kalp cihazını nereden bulduk? Pilotum. Ölmeyin lütfen. Sen ölürsen biz nasıl ineriz aşağı? Oh, yaşattık be. Aa, haberlere çıktık. Haberlere çıktık. Hostes Emma pilotun hayatını kurtardı. Artık stajyerlikten bir yükseliyoruz. Pilotun karışkosu mu olacağız? Ne olacak? Pilot bizi görüntülü arıyor. Hey, benim hayatımı kurtardığın için sana çok teşekkür ederim. Hey pilot bey, ben aslında sadece işimi yapıyordum. Sana borcumu nasıl ödeyebilirim? Beni öperek mi? <laughs> Yoksa benimle bir randevuya giderek mi? Randevuya gidelim diye hemen öpüşme ne sen de Allah Allah ne çıktın? Bu akşam saat 9'da Hyper Otel'de buluşalım diyor bakın. Pilotun karışkosu olacağım derken ciddi değildim bu arada. Garip bir şekilde pilotun karışkosu olacağım. Allah Allah. Hadi bakalım. İnanılmaz. Orada olacağım. Pilot da yakışıklıymış ha. Ekonomik klası %83 olarak tamamlamışız. Aha. Bu kim? Ne oldu be? Bu ne be? Bir A380'den yolcuları tahliye etmek ne kadar sürer? 5 dakika mı? Ne bileyim ben. Doğruyu mu bildim şu an? Beni teste tabi tuttu. Aa! John F. Kennedy Uluslararası Havaalanı'nın havaalanı kodu nedir? CFK'dır. <laughs> Yılın en iyi hostesi benim. Ne sandın? Great! İşi kaptın diyor. Patron sağ ol ya. Joe hostesi bir gelsin de yılın en iyi hostesi kimmiş bir görsün.
Ben. Stajyerlikten kabin görevlisine yükseldik. Paralar da paralar. Oh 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 oh. Aa, ekonomi klası da tamamladık. Şimdi standart ekonomi klası açıldı. Of, çok iyiyiz. Ay bana bir şeyler oldu. Ne güzel oldu be. Ne oldu? Ben neredeyim şu an? Aa, Joe hostesi geliyor. Hey you. Terfi ettiğini duydum. Evet canım. Şu an terfi ettim ama yarın yılın en iyi hostesi ben olacağım. Bunu biliyorsun. Kork benden kızım. <laughs> Yep. Evet, doğru duydunuz. Ne kadar güzelim ya. You don't deserve that. Bunu hak etmiyorsun. Bana küfür etti. Edepsiz ya. Ben sana hiç diyor muyum? Next. Standart ekonomi class %9 tamamlandı. Ana, buramda da kediyle geziyorum. Ay ne tatlı bir şey. Paralarımızla buradan kendimize bir şeyler alabiliyoruz. Kalpli gözlük istiyorum. Kalpli gözlük. Kalpli gözlüğüm ve omzumdaki kediyle muazzam bir hostes değil miyim sizce de? A4'e abicim bak burası. Bak dur bir dakika. Ha, buldun mu yolu? B6, B6 efendim bak şu B5'in hemen yanı. İlerleyin. Solunuzda kalacak. Evet. Sen ne? A5. A5 ablam. A5. Aha bak şurası. Ana orası değil mi A5? A5 bura ablam. A5 şura abla gitsene. Allah Allah. Orası benim koltuğum değil. Orası benim koltuğum değil. 6. Yanına git ablanın. Tipe bak doğuracakmış gibi oturuyor. B8. B8 abim bak şurası hemen. Şu abinin yanı. Abi gitsene. Şu abinin yanı. Takım elbiseli abinin yanı. Abicim görmüyor musun? Şurası ya işte ya. <laughs> Abi gitsene ya. Allah Allah. Şimdi size acil çıkışları göstereceğim arkadaşlar. Sollardan ve sağlardan uçabilirsiniz. Evet, bunu yapabilirsiniz. Bir tane yolcu ne anlattığını unutmuştum diyor. Abi sana tekrar tekrar mı anlatacağım ya? Ne duyduysan o. Üzgünüm bunu tekrar yapamıyorum mu diyeyim yoksa kısa süreli hafıza kaybınız var herhalde efendim. Ha, öyle mi? Üzgünüm meşguldüm. Tamam düştüğümüzde aynısını yaparım mı diyeyim yoksa lütfen emniyet kemerinizi takın mı diyeyim. Efendim lütfen emniyet kemerinizi sıkı bir şekilde bağlayın. Tamam mı? Ne diyor bu? Kapa çeneni kalkıyoruz hadi ya. Uf, şimdi ben buna kapa çeneni derken biri beni duyacak. Sus tamam. Kemerini bağlar mısın? Geldi bak yine. Kalkış için kabin ekibinin yanına git diyor. Allah Allah. Niye gidiyormuşum? Ben burada çalışıyorum canım. Ama bu adamla ilgilenmem gerekiyor. Umurumda değil. Bu ne demek ya? Aynı uçuştayız farkındasın değil mi? Düşersek de birlikte kalkarsak da birlikte. O yüzden sen kapa çeneni canım benim. Tamam mı Joe? Ne oldu? Dur hapşı hapşı dur abi. Abi burnumdan sümükler akırıyor fışkırıyor. Evet abla yanlış bir yere oturdun herhalde. Ben koltuğumu değiştirmek istiyorum çünkü abi koronalı herhalde. Sorunuz ne hanımefendi? Sorunuz ne? Söyleyin. Bu kişi hasta sürekli hapşırıyor. Suratıma hapşurdu. Anam amca amca dur amca hapşı çok yaş amca. Hemen size bir maske getireyim. Tamam mı? Oturun. Bu maskeyi takın efendim.
Tak amca ha. Evet. Thank you. Rica ederim. Şimdi oturabilirsiniz hanımefendi. Lütfen şimdi oturun. Şimdi bak cazgırlık çıkaracak ha bu kadın. Ha tamam iyi. Sessiz sakin bir şekilde oturdu. <gasps> Bak bunların hepsi bana küfür ediyor ya. Bunlar nesi nasıl edepsiz yolcular ya böyle. Hostes hanım. Ne oldu? Başın mı ağrıyor? Başı çok fena ağrıyormuş. O zaman sana <laughs> bir baş masajı mı yapayım yoksa ilaç getireyim abicim. Bekle. Buyurun. Bu ilaçlar sizin baş ağrısını geçirebilir. İç hadi. Ne oldu? Uyku hapı falan mı verdik, adam uyudu? Harbi uyku hapı verdik herhalde. Onu nasıl uyandırmalıyım? Evet. Su dökerek mi yoksa tokatlayarak mı? Tokatlamayı tercih ediyorum. Uyurken suratına dökülen su kadar iğrenç bir şey yoktur ya. Tokatlamayı tercih ederim. Hadi abi kalk kalk. Tokat. Oha abi sen de abla Osmanlı tokatı attın abi, inanmıyorum sana. Küfürü de yedin. Bunların hepsi bana küfür ediyor ya. Döveceğim şimdi. Abi herhalde Texas'a gidiyor şu an. Ne oldu abi söyle. Excuse me. Size bir sorum var. Bana biraz yardımcı olabilir misiniz? Of course efendim, söyleyin. Can yelekleri ne zaman şişirilmelidir diyor. Uçaktan çıktıktan sonra mı yoksa suya düşmeden önce mi? Can yelekleri uçakta şişirilir. Evet efendim. Suya düşmeden önce nasıl şişireceğiz abi? Düşerken mi şişireceğiz can yeleğini? Aşağıdakilerden hangisi uçuş görevlisinin görevleri arasında yer almaz? Şu an biz bir deneme sınavındayız herhalde. Ne alaka? Yolcuların uyumasına yardımcı olmak için, bir yolcunun bebeğini tutmak için. Ne diyordu? Hangisi uçuş görevinin yer? Bana ne, ben niye insanın bebeğini tutuyorum? <laughs> Allah Allah. Wow. Bayağı uzmansınız. Tebrikler. Rica ederim canım. Ya şu farı yapabilmek için 5000 lira mı vereceğim? Kafayı yemişsiniz siz. Dudaklar mudaklar. Okey. Yok yok, hiçbirini istemiyorum. Ama biraz saçımızı değiştirseydik iyi olurdu ya. Saçımı kızıl yapayım o zaman. Saçım ve gözlüğüm yakıyor şu an. Bu arada hosteslikte ikinci ayımız ve standart ekonomik klasta devam ediyoruz. Aa, buradaki bu itemleri bulacakmışız. Buldum efendim. Aha bu burada. Ne istiyorsunuz? Bir kola. Şöyle bir kola. Bir de kahve mi? Tamam. Aa, anam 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 anam. Uçak düşüyor. Allah! Açma, niye açtın kapıyı? Ölmek istiyorum çünkü Jamie beni biriyle aldattı. Abla. Kafayı mı yedin? Sadece sen ölmüyorsun, bizi de öldürüyorsun. Sana yardımcı olabilirim. Sana yardımcı Ben mi atlayacağım? <laughs> Yemin ederim ben atlıyorum sandım. Lütfen yardım et. Dedim abim koş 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 abi. Abi atlama sakın ha. Hadi nasıl kapatacağız? Hah. Şimdi ana eteği sıkışmış bunun. <gasps> Ya ölmek istiyordun, ne oldu? Atla sen aşağı. Eteği keseceğiz tabii ki de. Buradan şöyle keselim. Ana. <laughs> <laughs> Eteği kestik, ablanın donu niye gözüktü hemen ya? Yapacak bir şey yok. Uçağı açmayacaktın. Kendi sonunu kendin çizdin vallahi abla. Hiç kusura bakma. Tamam, bir şey görünmüyor, tamam. Aha, Joe geldi yine. Onun kıyafetlerini mahvettin. Hayır, onun hayatını kurtardım embesil. Ama ben bu Joe'ya bir şeyler yapmak istiyorum arkadaşlar. Her oyunda benim sinirimi bozan biri çıkıyor karşıma ya. Gerçekten. Joe hostes arıyor ama bu Joe değil herhalde. Benim hayatımı neden kurtardın? Abla manyak mısın sen? Kocişkon seni biriyle aldattı diye intihar mı edeceksin? Kafayı mı yedin sen ya? Çünkü seni önemsiyorum yavrum. Tamam mı? Gerçekten mi? Neden o zaman Jamie ile çıkıyorsun? Ana, pilot mu Jamie'ymiş? Abla çıkmıyorum ya. Bilmiyordum ki ben senin sevgilinin olduğunu. Sen bir arkadan bıçaklayıcısın. Ben seni hayatımda ilk kez görüyorum ablacığım. Nasıl birden arkadan bıçaklayıcı oldum bilmiyorum gerçekten. Jamie'nin de beni hiçbir şekilde ilgilendirmez çünkü ben Jamie'nin hayatını kurtardım. Aynı şekilde seninkini de kurtardım. Ama şu an yaptığın şey gerçekten çok ayıp. Çok ayıp yani. Tüm cinsler beni buluyor ya. Nankörsün sen ablacığım bu arada, tamam mı? Mesajlarımda ne var? Chatimde bir şey var. Annem yazmış. Hey darling. Hey canım benim. Bugün uçuşun nasıldı? Anne, İsviçre'ye gidiyoruz, tamam mı? Wow. Gelirken bana çikolata al biraz. Param yok ana. Tamam o zaman oraya vardığında Instagram'dan biraz fotoğraf paylaş. Tamam anneciğim, tamam paylaşırım, merak etme. Yine beni teste tabi tutuyor hocam. Hocam. Durun bir dakika hocam. Mürettebat üyeleri kalkış sırasında neden panjurları açmak istiyor? Ne bileyim ben ya. Dışarıdaki düzensizlikleri görmek için mi yoksa yani gün ışığının içeri girmesine izin... Ana yanlış yaptık. Aa, geçemeyeceğiz. 3.34 nedir? 24 saat formatında mı? Ne alaka be? Ne diyor bu ya? 3.30. 15 oluyor. Bir doğru bir yanlış bildik. Geçemeyecek miyiz? Bir tane daha soru daha sor. Fena değil ama daha iyisini yapabilirsin. Tamam, bir soru daha sor yapayım. Şu an premium ekonomik klasa geçiş yaptık. Okey. Ay çok güzel oldum ben. Bu ne? Ana bu benim evim mi? Ay bir tane kanepe aldım. Biraz daha bir şeyler alalım. Oo, orta sehpam var. Bütün paraları bunu harcayalım o zaman. Burası benim evim. Tamam, daha param kalmadı. Bu kadar. Şimdilik bu kadar. Hadi bakalım. Bu ne? Yasaklı ögeleri seçin. Yasaklı öge bir kerpetenin burada ne işi var abi? Balta mı? Bavulunda balta taşıdığına inanamıyorum. Ne yapacağım? Bizi mi döveceğim? Bir de beyzbol sopası. Evet, diğerleri matkap da götürüyor yalnız. Matkabı ne yapacaksın? Of, yürüyüşüme, şu endamıma bakın ya. Ne oldu? Aa, sen kimsin? Ne oldu? Affedersiniz, Los Angeles'a mı uçuyorsunuz acaba? Evet, size nasıl yardımcı olabilirim? Benden hoşlandın değil mi? Çabuk para kazanmak ister misiniz? Bilmem. Ona bir uçan öpücük mü vermeliyim yoksa onu tokatlamalı mıyım? Çabuk para istemiyorum arkadaş. Ben hakkımı istiyorum, sağ ol. Ana, Aa, ben bir Osmanlı tokadım var ki yani elmas kaçakçılığı yapmak zorundasın. Bunu daha önce hiç yapmadım efendim. Ben tokat attım, niye hala bu adamla konuşuyorum? Onları bir yere koy. Yürü git şuradan ya. Yürü git şuradan ya. Yine biraz daha para kazandık. Bakalım ne alalım? Minik bir plak aldık. Çok tatlı. Hadi bakalım işbaşı. Ana, yağmurlu hava ve bayağı gök gürültülü. Arabanı hareket ettir. İşemeye gideceğim diyor. Bu imkansız kardeş. Ettiremem. Uçak sallanıyor, olmaz. Ama çok fena çişim geldi diyor. Hadi git işe ya. Yürü yürü git işe. Ana, pet şişe verdim. Pet şişe yap. Daha büyük bir şişeye ihtiyacın var. Demek öyle. Gerçekten mi? Tamam, bunu al. Ne vereceğim ki şu an? Tamam, daha büyük bir şişe verdik. Thank you. Rica ederim canım. Umarım işediğin şişeyi çöpe atarsın. Gelip o işediğin şişeye dokunmak istemiyorum çünkü. Ne istiyorsunuz efendim? Sen bunu istiyorsun. Ah, sana bir muffin. Hızlı gidelim biraz. Evet. Yiyecek servisimiz başlamıştır arkadaşlar. Sen hamburger istiyorsun, al. Yaklaşınca vereyim biraz. Al bakayım hamburgerini. Bu abla da sandviç mi istiyor? Daha başka isteyen bir şey var mı arkadaşlar? Bakın bundan başka yemek vermeyeceğim ha. Sen de sandviçini al. Acil durum, acil durum. Ne oldu? Ne yapıyor bu hamburgeri yere attı? Boğuluyor mu bu? Bunu kurtarmalıyız. Neydi manevrasıydı bu? Kemvik manevrası mıydı? Dur, dur çocuğum dur. Sakin ol. Ah. Ha, iyi misin? Hemvik'ti yani, Kemvik. Neden paramedik okumadığım bayağı belli oluyor. Aa, en azından kurtardım ve yine haberlere çıktım ben. Hostes Emma bir çocuğun hayatını kurtardı Hemvik manevrası yaparak. Woohoo! Ne kadar ünlü biri oldum ya. Bir ay içinde iki kez habere de çıkmazsın yani. Hava yine kapalı ya. Böyle zamanlarda uçuş olur mu? Hello Emma. Evet, benim Mr. Brando. Buyurun efendim. Mükemmel servisiniz için size çok teşekkür ederim. Ha, teşekkürler. Biliyorsun ben bir milyonerim. Yani ne yapabilirim bu konu hakkında? Onu kafasından mı öpmeliyim? Yoksa onun dudaklarından mı öpmeliyim? Kafasından öpüyorum. Niye kafasından öpüyorum adamın? Artık helalimsin öpücüğü yaptık ya. Benimle evlenir misin diyor. Uçakta hostese ezilen bir evlilik teklifi mi? Bir yolcu tarafından. Evet, evet, evet. Sen bir milyonersen gerçekten seninle evlenmek istiyorum abim. Harika, indiğimizde evlenelim mi? Hostes protokollerini çiğniyorsun. Oh, I'm sorry. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Hyper Hostess adlı bir oyun oynadık ve ben bir hostes oldum. Hostesliğimin 3. ayında burada bırakıyorum. Bence muazzam bir hostes oldum. Siz neler düşünüyorsunuz? Bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Ne kadar çok like ve yorum gelirse bilin ki o kadar da bu videonun devamı gelir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.